Evet, sizlere bugün Yüksek Disiplin Kurulu Başkanımız Turhan Taşkın Özer, İstanbul Milletvekilimizle beraber Silivri Cezaevi'nden sesleniyoruz. Bugün Silivri Cezaevi kampüsünde iki profesör arkadaşımızı ziyaret ettik. Bir genel başkan, bir milletvekili, bir genel yayın yönetmeni, iki belediye başkanı ve bir e, şehir plancısı arkadaşımız. Kimleri kastettiğimizi daha açık söyleyelim. Evet, Ahmet Özer ve Rıza Akpolat. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki belediye başkanı burada tutuklu. Suat Toktaş, Halk T V'nin genel yayın yönetmeni burada tutuklu. Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı burada tutuklu. Can Atalay, bir milletvekili, seçilmiş milletvekili burada tutuklu ve bunların yanında Tayfun Kahraman, bir şehir plancısı arkadaşımız burada tutuklu. Her biriyle ayrı ayrı konuştuk. Şimdi onlardan aldığımız mesajları sizlere iletmek istiyoruz. Örneğin Ahmet Özer'in yüz sekizinci gün ve iddianamesi yok. Neden bir insan tutukludur ve yüz sekiz gün iddianamesi yayınlanmaz? İddianamesi yayınlanmalı ki bir duruşma günü verilebilsin ve adalet tecelli etsin. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın sözlerini iletiyorum. Kayseri olaylarıyla beraber bizi iliş-, ilişkilendiriyorlar. Zafer Partililerin attığı tweetlerden bahsediyorlar. Onlardan kimisi on beş gün evvel, kimisi iki ay sonradır. Dolayısıyla olaylarla herhangi bir alakasının olmadığını burada bir kez daha ifade ediyor. Bir Halk T V'nin genel yayın yönetmeni Suat Toktaş yine burada habercilik yaptığı için içeride. Yatarı olmayan bir insanı burada adeta zorla tutuyorlar. Can Atalay, seçilmiş milletvekili, Anayasa Mahkemesi kararına rağmen burada hukuksuz olarak tutulduğunun altını bir kere daha çizelim. Gezi direnişinin kahramanlarından Tayfun Kahraman, bizim T M M O B'den arkadaşımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın da-, Başkanlığı'nda daire başkanlığını görevini yapan bir arkadaşımız burada hukuksuz bir şekilde tutuluyor. Gördüğünüz gibi burada bir mazlumun zulmedenlere karşı duyduğu sesi biz sizinle paylaşıyoruz. Türkiye mutlaka bütün bunları yenen bir adalet iklimini tesis edecek ve Türkiye mutlaka yeniden demokrasinin, hukuk devletinin ülkesi olmaya dönecektir. Biz bu kararlılıkla ve bu inançla buradan tüm halkımıza selam ve saygılarımızı iletiyoruz.